Arkadaşlar, evet, bugün Red Ball oynuyoruz. Yanımda Ahmet Selim var.
Ekstrem demek istedim. Ekstrem demek istedim.
Evet, yanımda Ahmet Selim var. Hoş geldin. Evet arkadaşlar. Bu videoya en az 10 like gelir. Değil mi?
Erdem daha onun abone değilsin sen dedi.
6 aboneyim canım. Belki başka telefonlardan olur.
4 gelir ya. 4 gelir.
Ya 4'ü boş, 6 takipçiyim.
Ne, 6 mı gelsin o zaman?
Ahmet bak, burada çok değişik bir çılgınlık var.
6 gelsin o zaman.
6 da gelmesin.
Erdem 6'sın dedim. <laughs>
10 gelsin. Arkadaş 20.000 gelsin.
Hadi araba bana girdi. Erdem hiçbir şey girmiyor artık.
Evet arkadaşlar, şunun üstüne çıkmak çok eğlenceli oluyor. Hatta çıkarken iyi ki çıkmışız diyoruz. Evet. Arkadaşlar kanalıma Yusuf ve Ahmet'le çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu arada Feroline mı?
Ahmet.
Öyle bir kanala abone olun demişsin. Yusuf'un kanalı mı?
Evet arkadaşlar, Feramen. Daha ilk videosunu attığından gözükmez ama.
Yusuf'un kanalı mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yusuf'un kanalı mı?
Hı.
Ha, ben ilk Free Fire.
Arkadaşlar az önce Ahmet çok feci öksürdü.
Ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada Feroline videosunda Free Fire oynamış. Sesi var şöyle.
Aynen. <laughs> Sen izledin mi onu?
Dedem şöyle oldu var. Şimdi dedem abi ben izlerim.
Sen izledin mi? Sen izledin mi?
Dedem böyle televizyon izliyor, bak şöyle oldu. Herkes böyle oldu.
Gerçekten izledin mi? Free Fire.
Tabii izlerim. İzlemedim lan. Kuzeninin şeyini izlemiyor bir de.
Ya <laughs> uçak. Ama çok fena oldu bu video. Fena mı? Ben niye fena dedim? Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla fena demişim. Ama şu kapının düğmesine bas da gel.
Sanki küfür ettim. Apartmanda çekiyoruz. Bu arada apartmanda çekiyoruz.
Ahmet bak nereye girdim.
Annem söyledi apartmanda çektiğimizi. Arkadaşlar apartmanda çekiyoruz.
Bak bak nereye girdim. Bak şu bak şu al bak.
Bak sitedeyiz. Sitedeyiz. Apartmanda çekiyoruz.
Ahmet yeter ama.
Adem senin çöpün. Buna katlanman gerekiyor.
Bak arkadaşlar bak. Bak şuradan atladım. Ahmet.
Erdem senin çöpün.
Ahmet tamam.
Senin çöpün.
Arkadaşlar bak şuradan atladım. Ahmet'i göstereyim. Ahmet şuradan atladım ta tepeden. Ta şuraya.
Tamam, şuraya atladım, hatta oyun beni şurada bug'a aldı az önce Ahmet.
Bir daha yap.
Bir daha yapamam canım. Evet. Ben bile izlerken sıkılıyorum artık hep aynı şeyleri yapınca. Gezelim biraz. Arkadaşlar bu arada dedik mi?
Erdem bir gün siteyi çekelim mi? İsteği geziyoruz.
Arkadaşlar bu arada dedik mi bilmiyorum ama videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu arada Erdem yakında şöyle bir video çekelim mi? Markete gittik.
Mesela öyle.
Senin telefon kamera, gerçi kamera bozuk değil mi ya? Değil mi?
Belki yaptırırız, ne bileyim yani.
Benim telefona getir. Benim telefondan çekeriz.
Aynen.
Ben YouTube'a yollarım.
Arabayı uçurdum.
Böyle yüzümüzü göstermiyoruz. Sadece böyle yürüdüğümüzü falan göstereceğiz. Durduruyoruz falan öyle.
Ama iyi ki atladım ha.
Hı?
Arkadaşlar hep şunun içinde ne var merak etmişimdir.
Markete gittim ne alacağız? Dondurma alacağız artık. Ne alacağız yani?
Yani markete gidip fiyatlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım buradaki fiyatlar nasıl diye.
Erdem var ya, bir kere BİM'e gittik. Biz bu arada Ankara İlker sitesinde oturuyoruz. Sitede oturuyoruz yani. Adres de verseydin de Erdem içinden bunu çıktım dedi.
Adamlar niye?
Adres de verseydin. <laughs>
Ne zaman oluyor?
Arkadaşlar bak.
Ne zaman o? Bu arada arabanın şuna bak. Bak bak.
Erdem adres veriyorum. Arkadaşlar fırsatlar.
Ahmet bak, arabanın şurasına bak.
<laughs> Şaka şaka.
Arabanın şurası göçmüş. Bak geçmiş şurası.
Fırsatlar Fatih Mahallesi vermez.
Arkadaşlar fark ettin mi? Bak paranın altı hemen. <laughs>
Fatih Mahallesi hoş geldin. Vermez sevgili.
Arkadaşlar bu videoda böyle olsun.
Hayır.
Çünkü şarjım bitmek üzere.
On çok kısa oldu ya. O sırada vermez oldu.
Evet arkadaşlar çok uzun oldu. Ahmet ne demek istersin? Ahmet bana soru sor, cevaplayayım.
Yakında çekelim. Benim kanalımda bulabilirsiniz. Ahmet Selim Karaca Erdem. Videonun başına yazarsın, tamam mı?
Aynen.
Ahmet Selim Karaca diye açıklama yazarsın sen.
Arkadaşlar bu arada Emir Kayra Yıldırım, Feromen, Hamza XD kanalına abone olun.
Açıklama yazarsın.
Sen benim. Hamza XD kanalında çoğunlukla bir şarkı göreceksiniz.
<laughs>
Ama Atatürk editi çok iyi. Aha.
Sen benim üzümsüz kekim. Ben sensiz nereye gideceğim?
Ben sensiz Ahmet'lere gideyim.
Sen Atatürk kendini Erdem nasıl yapıyor biliyor musun?
Hadi arkadaşlar.
Bak fotoğrafı yüklüyor, galeriye giriyor. Böyle çeviriyor çeviriyor, böyle yaklaştırıyor.
Yani en sonunda öyle yapıyor.
Edit yapmıyor, copycat değil. Çeviriyor çeviriyor.
Aynen sonunda çeviriyor.
Galeriden çeviriyor.
Ha, sonunda öyle yapıyor aynen.
Erdem normalde böyle çeviriyor.
Ha, sonunda hep yaklaştırıyor.
Erdem çeviriyor ya, edit yapmıyor aslında. Sadece fotoğrafları çekiyor, ekran kaydı. Bak ben onun kamera arkasını biliyorum. Ekran kaydı. Senin mesela senin mobizen var işte sağda.
Hı hı.
Ona basıyor. Böyle böyle şeyleri böyle şey yapıyor. Sonra yaklaştırıyor, kapatıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkada gözünden sen benim üzümlü kekim şarkısını koy. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Erdem video bitirdi oğlum. Arkadaşlar.